Göl, sakinlik, dinginlik, içsel huzur veya bazen duygusal derinlik gibi sembollerle ilişkilendirilen bir doğa unsurudur. Rüyada bir göl görmek, genellikle içsel dünya, duygusal durumlar ve zihinsel denge ile bağlantılıdır. Göle bakmak, derinlere inmek ve yüzeyin altındaki duygularla yüzleşmek anlamına gelebilir. Sakin bir göl görmek, huzur, içsel dinginlik ve hayatınızdaki duygusal dengeyi simgeler. Eğer rüyanızda bir gölün üzerinde sessizce duruyor ve suyun sakin olduğunu görüyorsanız, hayatınızdaki bazı belirsizliklerin netleştiği bir dönemde olabilirsiniz. Bu tür bir rüya, duygusal olarak içsel huzura kavuştuğunuzu ve önemli kararlar almak için hazırlıklı olduğunuzu gösterebilir. Hareketli bir gölde yüzmek, bazen duygusal bir savaş veya denge arayışını simgeler. Eğer gölde dalgalar varsa ve su hareketli ise, hayatınızda karşılaştığınız zorluklarla başa çıkmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu tür bir rüya, duygusal fırtınalar ile yüzleşmek zorunda olduğunuz bir dönemi işaret edebilir. Eğer gölün kenarına oturmak veya gölde yavaşça yüzmek gibi bir durum varsa, bu rüya genellikle içsel düşünceler ve duygusal farkındalık ile ilişkilidir. Bu tür bir rüya, duygusal olarak bir şeyleri kabullenme, sakinleşme ve ruhsal olarak yeniden dengeye gelme sürecini işaret eder. Kirli veya bulanık bir göl görmek, bazen belirsizlikleri, duygusal karmaşayı veya gizli korkuları simgeler. Eğer göl bulanık ve kirli ise, yaşamınızda netlik kazanması gereken bir şeyler olduğunu ve belki de bazı duygusal temizliklere ihtiyaç duyduğunuzu anlatıyor olabilir. Bu tür bir rüya, yaşamınızdaki olumsuz düşünceler ya da duygusal kirliliklerden arınmanız gerektiğine işaret edebilir. Gölün derinliği, aynı zamanda duygusal durumunuzun ne kadar derin olduğuna dair bir gösterge olabilir. Derin bir göl, ruh halinizin karmaşıklığını veya çözülmemiş duygusal meselelerinizi simgeliyor olabilir. Eğer gölü derin ve keşfedilmemiş bir yer olarak görüyorsanız, belki de ruhsal keşif yapmanız veya içsel yolculuğunuzda bazı soruları keşfetmeniz gerektiğini gösteriyor. Peki siz rüyanızda nasıl bir göl gördünüz? Göl sakin miydi? Yoksa dalgalı mı? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.